Tekrar merhaba. Çam kese böceğinin zarar yaptığı bir başka ağaç, yine kızılçam, bir başka mevkide. Evet, ilerliyoruz. Keseleri sayıyorum. Soldan itibaren bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane saydım şu anda. Evet. Kese üzerinde tırtıllar, ee, turuncu renkli hareket halinde. Ee, bu dönemde kaşındırma yok ama ilerleyen dönemlerde çok fazla kaşıntı, alerji yapıyor. O yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor. Tırtıllara karşı çam ormanlarının olduğu yerlerde piknik yapılacaksa çok dikkat etmek gerekiyor. Keseleri oluşturuyor. Evet. Tırtıl bayağı büyümüş. Bugün bir Şubat iki bin yirmi dört. Gün gün takip etmeyi düşünüyorum keselerin durumlarını. Bakın, kese üzerindeki tırtıllar, kese üzerindeki tırtıllar ve geriden bir görünüş. Hoşça kalın.